Herkese merhaba arkadaşlar. Kanatlardaki Huzur T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle güvercinlerimizin son durumunu çekeceğiz arkadaşlar. Öncelikle size bir dışarıyı göstereyim arkadaşlar. Biraz dışarı sisli, hava biraz esiyor, rüzgarlı. Şöyle bir görüntüleyelim dışarıyı. Şimdi güvercinlerimize geçelim arkadaşlar. Son durumlarına bakalım. Güvercinler içeride. Dişimiz şurada yer yapmış arkadaşlar. Galiba doğuracak dişimiz. Dışarı bırakalım, biraz yemek yesinler. Kapının önüne şöyle bir şey koyuyorum. Çünkü kapı kendi kendine kapandığı için şu onu tutuyor arkadaşlar. Yemlerini alalım. Bakalım çıkacak mı? Çıktılar bile. Dişimiz çıktı. Erkeğimiz de çıktı. İkisi de dışarıda şu anda. Biraz önce kanatlarını çırpıyorlar. Arkadaşlar dün birkaç arkadaş güzel yorumlarda bulunmuş. Abi demiş, oraya güzel büyük gene bir kümes yap, orada posta tarzı, tip tarzı kuşlar besle diye. Arkadaşlar <laughs> zamanı geldiğinde öyle bir şey düşünüyorum ama şu anda şu takımı elimde tutmak istiyorum ama ilerleyen ki zamanlarda yerim daha bir güzel olduğunda mesela biraz daha şu güvercinler burada kanatlanıp uçtuğunda ve ilerleyen zamanlarda şuraya güzel bir kümes düşünüyorum. Ama dediğim gibi şu anda şu takımı elimde tutmak istiyorum. Arkadaşlar bu takımı getirdiğimde bunların kanadı kesikti ve kuşlar da arkadaşlar bayağı bir yıpranmıştı. Bunu Facebook üzerinden bir bir arkadaştan aldım ama öyle tanıdığım bir arkadaş değil. Güvercinler bayağı bir yıpranmıştı. Yani güvercinlere çok herhangi bir bakım yapmamıştı. Şu dişinin kanadından anlaşıldığı gibi ikisi kırpıktı, yani öyle kuşları yerde tutuyordu. Yemlerini, sularını veriyordu ama e, herhangi bir bakım yapmıyordu. Ama ben güvercinleri getirdiğim gibi kanatlarını çektim.
Ee, burada çıkmalarını bekliyorum. Hani burada uçacak mı? Ee, bence burada uçar çünkü eski sahibinde çok uçtu mu uçmadı mı e, bilmiyorum ama güvercinler bayağı orada bir yıpranmış çünkü üstlerindeki tüyler hep siyah olmuş. Hani güvercinleri anladığım kadarıyla bayağı bir yerlerini almışlar ama inşallah burada ben bunları düzeltip uçuracağım. Uçurduktan sonra da performanslarını hep birlikte göreceğiz. Yani şu anda güvercinlere çok güzel bir bakım yapıyoruz arkadaşlar. Yemlerini, suyun, sularını önlerinden eksik etmiyoruz. Yuvalarından da sık sık çıkarmıyorum ki hava soğuk diye güvercinler hasta olmasın diye, ama kanatları çıktığında, uçmaya başladığında güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Birazcık buğday atalım, yemesinler. Baksanıza kuşlar nasıl acıkmış. Döküldü biraz da ama dökülsün. Şöyle atayım önlerine. Arkadaşlar şuradaki malzemeleri de hepsini şuraya aldım. Şu alan iyice boşalsın diye, ama dediğim gibi ilerleyen zamanlarda bu balkonda sadece kümesim duracak. Başka hiçbir şey durmayacak. Burayı da sık sık temizliyorum arkadaşlar. Çünkü kirlenmesini istemiyorum. Temiz olmasını istiyorum. Güvercinleri yuvaya koyduktan bir beş dakika sonra hemen burayı suyla tertemiz bir yıkıyorum ki hem güvercinler pislikten hasta olmasın hem de burası çok kirlenmesin diye. Şöyle yerimi göstereyim. Tertemiz. Biraz sonra güvercinleri kümese koyduktan sonra yine burayı temizleyeceğim. Şimdilik güvercinler yemek yiyor arkadaşlar. O günlerde arkadaşlar dün müydü sanırım, ertesi gündü. Ta, tam aklıma gelmiyordu ama sanırım şeydi ya, ertesi gündü. Erkeğimizi tuttum, bir kanadına baktım. Kanat tohumları atmaya başlamış. İnşallah Allah'ın izniyle kanadı taze güzel bir şekilde çıkacak. Çıktıktan sonra da kesinlikle kesinlikle bir daha kuşların kanadı burada kesilmeyecek. Çünkü ben güvercinlerin kanadının kesilmesini sevmiyorum arkadaşlar. Kanadı çıktıktan sonra burada inşallah uçurmaya başlayacağız ama kanadı çıktıktan sonra arkadaşlar dişimizi biraz filtekele tutacağım. Yani kanadını biraz bağlı tutacağım dişimizin. Bir önce dişi bağlı dursun. Erkek de buradan ayrılmasın diye. Çünkü eğer ben dişiyle erkeği birlikte şey yaparsam arkadaşlar gelmeme gibi bir imkanı da var. Çünkü dediğim gibi bu çevremde şey de var, kuşçu da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın şu ileride var arkadaşlar. Bir de binanın arka tarafında var.
Öncelikle erkeğimizi uçurduktan sonra dişi biraz yerde banlı duracak. Ondan sonra inşallah dişi de uçururuz ki kanatları çıkana kadar bence yumurta yaparlar. Hiç dişi bantlama inşallah gerek bile kalmaz. Zamanla göreceğiz. İnşallah güzel bir şey burada sergileyeceğiz arkadaşlar. Güvercinlerimiz inşallah bizi utandırmayacaklar. Güzel bir şekilde burada uçumunu yapıp gelecekler. Arkadaşlar bu video da böyle olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Huzurla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.